Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hukuka giriş derslerimize başlıyoruz. Bu ilk dersimizin konusu hukukun ne olduğunu ve neden hayatımızda bu kadar önemli bir yere sahip olduğunu anlamak. Hukukla ilgili temel kavramları en basit ve anlaşılır şekilde ele alacağız. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Öncelikle şu temel soruyla başlayalım. Hukuk nedir? En basit tanımıyla hukuk, toplum içindeki düzeni sağlamak amacıyla devlet tarafından oluşturulan ve herkesin uyması zorunlu olan kurallar bütünüdür. Bu tanım aslında hukukun temel taşlarını oluşturan üç önemli unsuru içinde barındırıyor. Gelin bu unsurları tek tek inceleyelim. Birincisi toplum düzeni. İnsanlar bir arada yaşadıkları için ilişkilerini düzenleyecek kurallara ihtiyaç duyarlar. Eğer bu kurallar olmasaydı herkes kendi bildiğini okur ve tam bir kaos ortamı ortaya çıkardı. İşte hukuk bu kaosu önlemek ve insanların barış içinde bir arada yaşamasını sağlamak için vardır. İkinci unsurumuz devlet iradesi. Hukuk kurallarını diğer sosyal kurallardan, örneğin görgü veya ahlak kurallarından ayıran en temel özellik devlet tarafından konulmuş olmalarıdır. Yani bu kurallar kişisel tercihlerimize veya keyfimize bırakılmaz. Devlet yasama organı aracılığıyla, yani Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığıyla bu kuralları belirler ve geldik üçüncü ve belki de en önemli unsura, zorlayıcılık. Hukuk kurallarının arkasında devletin gücü, yani yaptırım gücü vardır. Bu ne demek? Eğer bir hukuk kuralına uymazsanız devlet sizi buna zorlar ve uymamanın sonuçlarına katlanmanızı sağlar. Örneğin birine borcunuzu ödemediğinizde alacaklı kişi devletin mahkemeleri ve icra daireleri aracılığıyla o parayı sizden alabilir. İşte bu zorlayıcılık hukuku diğer kurallardan kesin bir şekilde ayırır. Şimdi bu anlattıklarımızı somut bir örnekle pekiştirelim. Diyelim ki bir apartmanda yaşıyorsunuz. Apartman sakinleri arasında akşam saat ondan sonra gürültü yapmamak gibi yazılı olmayan bir kural olabilir. Bu, komşuluk ilişkilerini düzenleyen sosyal bir kuraldır, bir ahlak veya görgü kuralıdır. Eğer gürültü yaparsanız komşunuz size sitem edebilir, belki sizinle konuşmayabilir. Ancak bu kurala uymadığınız için size yasal bir ceza kesilemez. Peki ne zaman ceza kesilir? Ancak ve ancak devletin koyduğu, örneğin Kabahatler Kanunu gibi bir kanunda belirli bir saatten sonra gürültü yapmak yasaktır ve cezası şudur şeklinde bir düzenleme varsa o zaman polis gelip size ceza kesebilir. İşte aradaki fark tam olarak budur. Biri sosyal bir norm iken, diğeri devlet gücüyle desteklenen bir hukuk kuralıdır.
Evet, hukukun ne olduğunu ve temel unsurlarını anladığımıza göre şimdi de şu soruyu soralım. Hukukun amacı nedir? Neden böyle bir kurallar sistemine ihtiyacımız var? Hukukun birden fazla amacı vardır ve bunlar birbiriyle sıkı sıkıya bağlantılıdır. Hukukun ilk ve en temel amacı, az önce de bahsettiğimiz gibi, toplumsal düzeni sağlamaktır. Hukuk, kimin neyi yapıp neyi yapamayacağını belirleyerek toplum hayatına bir düzen ve öngörülebilirlik getirir. Bu sayede insanlar haklarını ve yükümlülüklerini bilirler ve buna göre hareket ederler. Bu da toplumda barış ve huzur ortamını tesis eder. Hukukun bir diğer çok önemli amacı ise adaleti gerçekleştirmektir. Adalet, en genel anlamıyla herkese hak ettiğini vermektir. Hukuk, kişiler arasındaki anlaşmazlıkları çözerken, suç işleyenleri cezalandırırken veya hak ihlallerini giderirken adil olmayı hedefler. Elbette yasaların her zaman yüzde yüz adil olup olmadığı tartışılabilir bir konudur. Ancak hukukun nihai ideali ve amacı her zaman adaleti sağlamaya çalışmaktır. Mahkemelerin varlık sebebi de budur. Üçüncü amacımız hukuki güvenliği sağlamak. Bu ne anlama geliyor? Hukuki güvenlik, herkesin devletin koyduğu kurallara güvenebilmesi ve geleceğini bu kurallara göre planlayabilmesi demektir. Yani kuralların sürekli ve keyfi bir şekilde değişmeyeceğini, bugün geçerli olan bir kuralın yarın da geçerli olacağını bilmektir. Mesela bir ev satın aldığınızda tapunuzun devlet tarafından korunduğunu ve kimsenin gelip keyfi bir şekilde o evi elinizden alamayacağını bilirsiniz. İşte bu hukuki güvenliğin bir sonucudur. Bu güvenlik olmazsa kimse yatırım yapmaz, ticaret gelişmez ve toplumda sürekli bir belirsizlik ve korku hali hakim olur. Son olarak hukukun bir diğer önemli amacı da kamu yararını korumaktır. Bazen bireylerin çıkarlarıyla toplumun genel çıkarı çatışabilir. İşte bu gibi durumlarda hukuk genellikle kamu yararını, yani toplumun genel menfaatini üstün tutar. Buna en güzel örnek trafik kurallarıdır. Kırmızı ışıkta durmak, hız limitlerine uymak gibi kurallar, bireysel olarak bizim acelemiz varken özgürlüğümüzü kısıtlıyor gibi görünebilir. Ancak bu kuralların asıl amacı, trafikteki herkesin can ve mal güvenliğini sağlamak, yani kamunun genel yararını korumaktır. Aynı şekilde çevreyi korumaya yönelik yasalar veya salgın hastalık dönemlerinde alınan karantina gibi önlemler de bireysel özgürlükleri sınırlasa da toplumun sağlığını ve geleceğini korumayı amaçladığı için kamu yararı ilkesine dayanır. Özetlemek gerekirse arkadaşlar, hukuk, toplumda düzeni, adaleti, güvenliği ve kamu yararını sağlamak için devlet tarafından konulan ve zorla uygulanan kurallar bütünüdür.
Bu kurallar olmadan modern bir toplumun varlığını sürdürmesi imkansızdır. Bu dersimizde hukukun tanımını ve amacını temel düzeyde ele aldık. Umarım konu herkes için anlaşılır olmuştur. Bir sonraki konumuz hukukun kaynakları, yani bu kuralların nereden çıktığı konusunu işleyeceğiz. Kanunlar, yönetmelikler, mahkeme kararları gibi konulara değineceğiz. Ayrıca konuyla ilgili aklınıza takılan soruları veya yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Hepsini okumaya ve cevaplamaya çalışacağım.